Memur-Sen bir eylem kararı aldı ama süreç nasıl işleyecek bundan sonra? Gelin detaylarına birlikte bakalım. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın konuğumuz. Merhabalar Sayın Yalçın.
Merhabalar İlke Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Şimdi isterseniz öncelikle süreç nasıl işleyecek onunla başlayalım. Bu hafta kritik hafta. Siz bir eylem kararı aldınız ama teklifi de kabul etmediğinizi biliyoruz. Revize bir teklif gelecek mi? Nedir son durum, sizden dinleyelim.
Ee, dört milyonu aşan memur ve iki milyon memur emeklisi olmak üzere altı milyon üzerindeki insan için en büyük e, süreç toplu sözleşme süreci ve iki yılda bir tekrar ediyoruz. Şu an altıncı dönem toplu sözleşme sürecinin tam içerisindeyiz. Son yedi günlük bir dilim eğer masada mutabakat sağlayabileceksek. O yüzden de yoğun bir süreç yaşıyoruz. E, yirmi altı Temmuz'da teklifleri sunmuştuk. iki Ağustos'ta da ilk oturumu gerçekleştirmiştik. Şimdi geriye kaldı bir haftalık sürecimiz. Bugünden itibaren pazara kadar bu sürecin noktalanması gerekiyor. Onun için ilk teklif geldiğinde beş artı altı artı altı altı olmak üzere toplamda oransal yüzde yirmi üçlük bir zam teklifinde bulunuldu ve bunu e, Türkiye Kamu İşleri'yle birlikte bu süreçte ortak teklifi sunduğumuz için masaya beraber değerlendirdiğimizde e, teklifi müzakere edilebilir bulmadığımız için yeni bir teklif çağrısında bulunduk ve e, şu an yeni teklif beklentimiz devam ediyor. Bu esnada da hizmet kollarımıza ilişkin müzakerelerimiz sürüyor. Bugün e, şu an yine aynı müzakereler hizmet kolu boyutuyla e, Çalışma Bakanlığı'nda devam ediyor. Yetkili sendikalarımız e, sahadan gelen e, talepleri ve teklifleri e, kamu işverenine teslim etmiştik. Onun için şu an müzakere süreçleri hizmet kollarında sürüyor. Ama e, genelde bir teklif beklentimizi her fırsatta ifade ediyoruz. Memur-Sen olarak e, teklifin açıklandığı e, süreçte genişletilmiş Başkanlar Kurulumuzu ve peşinden de Başkanlar Kurulu toplayacağımızı ifade etmiştik. Oradaki değerlendirmemizde e, seksen bir ilde bir basın açıklamasıyla teklife ilişkin çağrımızı ortaya koyduk. Dün de e, genişletilmiş Başkanlar Kurulu'nda aldığımız karar gereği Memur-Sen il temsilcilerini Ankara'ya çağırmıştık. Memur-Sen il temsilcilerimiz de geç saatlere kadar, gece yarılarına kadar e, bu anlamda istişareler, tartışmalar sürdü ve oradan çıkan kararı da kamuoyuna deklar ettik. Az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi İlke Hanım, e, Memur-Sen olarak Perşembe günü e, on sekizde Ankara'da bir eylem kararı aldık. Bu eylemi demokratik, barışçıl ve yeni teklifi e, yeni teklife davet ve masada sürecin bu anlamda e, çok daha verimli işlemesi açısından e, bir çağrıya dönüştürerek taleplerimizi yeniden sıralayacağımız, hatırlatacağımız bir eylem kararı aldık ve şu an teşkilatımız eylem hazırlıklarını e, devam ettiriyorlar. Biz de hizmet kolu boyutuyla müzakere sürecini şu an masada e, yürütüyoruz. E, hükümetin normalde e, bugün kabine toplantısı sonrası bir açıklama yapar diye umudumuz vardı. E, kabine sanırım bugünkü açıklamalarla beraber Perşembe gününe ertelendi. Çünkü ülkemiz bir anlamda da diğer taraftan e, sel, afet, felaketlerle uğraşıyoruz.
Doğru.
O yüzden e, e, umarım kabineden önce bir açıklama yapılır ve bir teklif e, yeniden açıklanmış olur diye temel beklentimizi bu vesileyle ifade ediyorum. Çünkü toplu sözleşme masası e, memurlar ve memur emeklileri olmak üzere Türkiye'deki en büyük sosyal politika aracı aynı zamanda. Çünkü altı milyonun üzerinde insanı ilgilendiriyor. Ayrıca katsayı boyutuyla e, diğer bazı sosyal kesimleri de yakından ilgilendirdiği için e, en önemli sosyal politika aracı. Burada bir memnuniyet çıksın istiyoruz. Geçen toplu sözleşmede bu anlamda bir mutabakat sağlayamamıştık. Burada memurun alım gücü düştü. E, enflasyon rakamları tırmandı gitti. on dokuz ayda yirmi altılık enflasyonu bulmuş oldu. Halbuki on dokuz aylık e, sürecin öncesinde bize iki yıllık için yüzde on dört e, önerilmişti ve biz de kabul etmemiş, hakeme gitmiştik. Onun için bizim haklı olduğumuzu gösteren bir ekonomik tablo yaşanıyor. Keşke biz haklı çıkmasaydık. Ülkede enflasyon bu kadar yükselmese, e, makarna yüzde otuz altıya otuz altılık zamma, e, ya on dokuz ayda e, yüzde yüzün üzerine çıkacak orana yaklaşmasaydı, elektrik, doğalgaz fiyatları keşke yükselmeseydi, dolar yüzde kırk altı, euro yüzde elli altı, altın yüzde yetmiş birin üzerine keşke çıkmasaydı. Ama ülkedeki ekonomik tabloyu, Merkez Bankası'nın enflasyon hedefleriyle uymayan piyasa enflasyonunu, TÜİK enflasyonuna ilişkin çeşitli cümlelerin kurulduğu bir yerde biz gerçek enflasyonu yaşıyoruz. Alım gücümüz düştü. Memurlar olarak bu toplu sözleşmede bunun tamir edilmesini ve gelecek döneme ilişkin de iki yıllık süreç için de umudun artırılmasını istiyoruz. E, süreç şu an e, bu boyutta ve e, yeni teklif çağrımızı da bu vesileyle Haber Global'den bir kez daha ifade ediyorum. Kamu işveren hükümet tarafı bir an önce yeni bir teklifi açıklamalıdır diyorum.
Ee, Sayın Yalçın, çok kısa bir soru soracağım. Kısa da bir cevap isteyeceğim, sürem azaldı. Ee, eğer ki Perşembe gününe kadar bir teklif, revize teklif gelmezse sonra ne olabilir ya da bir erteleme sürecin biraz daha ötelenmesi söz konusu olabilir mi sizin açınızdan?
Şöyle, toplu sözleşmede takvim bizim yasamız gereği net. Takvimimiz iki Ağustos'ta başlayıp otuz birinde bitmiş olacak. Bu yüzden e, pazar günü itibariyle gece on ikiye kadar bu süreci noktalamamız gerekiyor. Resmi sürecimiz ortada. Onun için geçen dönem toplu sözleşmede biz e, müzakereyi bir miktar daha devam ettirelim diye e, iki gün daha müzakereye süre ekleyelim. Bizim hakeme gitme düşünme süremiz, sürecimizin ikisini masaya verelim ama yeter ki müzakereye devam ettirelim. Çünkü müzakereye açık bir e, tavır izlemiştik geçen dönemde aynı şekilde. Şimdi de dakikayı, saniyeyi, saliseyi değerlendirmenin peşindeyiz. Çünkü kamu görevlilerinin çok ciddi beklentileri ve sorunları var. Hizmet kolları boyutuyla, genel toplu sözleşme boyutuyla dikkate aldığınızda yedi yüzün üzerinde talep var. Bu masada görüşülmesi gerekiyor. Bu açıdan e, geçen dönem yapılmayan şey bu dönem yapılır mı onu bilemiyorum ama bizim pazar günü saat on ikiye kadar, gece on ikiye kadar bu sürece ilişkin bir noktalamayı yapmamız gerekiyor resmi prosedür gereği. Çünkü ondan sonra üç gün e, konfederasyon olarak e, hakeme gitmeyi düşünme sürecimiz, hazırlık yapma sürecimiz, ondan sonra da peşinden beş günlük hakem süreci var ve yasa gereği otuz bir Ağustos'ta tüm sürecin tamamlanmış olması gerekiyor.
Onun için çok kritik bir bir haftanın içerisine girmiş durumdayız. Bugünle beraber yedi günlük bir sürecimiz e, var. E, bu açıdan masanın verimli işlemesi noktasında e, tüm gayretimizi ortaya koyuyoruz ve e, sahadaki stresin de azalması noktasında müzakere boyutuyla genel teklife ilişkin sürecin de bu anlamda netleşmesi boyutunda e, bir an önce yeni bir teklif beklentimizi her fırsatta ifade ediyorum. E, Başkanlar Kurulu toplantımızdan sonra da, il temsilcileri toplantımızdan sonra da bu çağrıyı yineledik. Bu yayın vesilesiyle bir kez daha yineliyorum. Bir an önce yeni bir teklifin gelmesi gerekir diye özellikle buradan ifade etmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Memur-Sen Genel Başkanı Ali Yalçın konuğumuzdu. Sürecin nasıl işleyeceğine dair, özellikle memur zammına dair.